Ay. Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok arda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan, bu nasıl bir lahana? Domatesi satsam bu nasıl bir lacivert? Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok ağda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan, bu nasıl bir lahana? Domatesi satsam bu nasıl bir lacivert? Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok ağda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan, bu nasıl bir lahana? Domatesi satsam bu nasıl bir lacivert? Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok ağda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan, bu nasıl bir lahana? Domatesi satsam bu nasıl bir lacivert? Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok ağda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan, bu nasıl bir lahana? Domatesi satsam bu nasıl bir lacivert? Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok ağda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan, bu nasıl bir lahana? Domatesi satsam bu nasıl bir lacivert? Ey Michael Jordan, ey koç versene borç olmaz Michael. Bende de yok.